Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bizleri yoktan var eden Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderdiği Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Ramazanınız hayırlı olsun. Allahu Teala oruçlarınızı, oruçlarımızı kabul eylesin. Allahu Teala bizleri sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Sohbetimin başında hepinizi Allah'ın selamı ile selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Müslümanlar, sohbetimizin başlığı Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatleri. Lokman Aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de ismi bir defa geçen ve surenin de ismiyle anıldığı salih bir kişidir. Alimlerin çoğunluğuna göre peygamber değildir ama hikmet ehli bir kişidir. Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Andolsun ki biz Lokman'a şükret, Allah'a şükret diyerek hikmet verdik. Ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsih. Kim şükrederse kendi için, kendi lehine bir şükür olur bu. Ve men kefera, kim de nankörlük ederse fe innallaha ganiyyun hamid. Muhakkak ki Allah hiçbir şeye muhtaç değildir ve övgüye layıktır. Müfessirler Lokman Aleyhisselam'a verildiği bildirilen hikmeti din konusunda derin bilgi, sahih inanç, akıl, yerinde ve doğru konuşma, isabetli görüş ve davranış olarak açıklamışlardır. İşte bu hikmetiyle Lokman Aleyhisselam oğluna şöyle der. Ya büneyye, oğulcuğum, la tüşrik billah, Allah'a ortak koşma. İnne şirke la zulmün azim. Muhakkak ki şirk büyük bir zulümdür. Ya büneyye, oğulcuğum, İnneha in taku miskale habbetin min hardel. Yaptığın şey bir amel, hardal tanesi ağırlığında bile olsa, fetekun fi sahra, kayaların içinde olsa, ev fis semavati, göklerde olsa, ev fil ard, yerin derinliklerinde olsa, ye'ti bihallah, Allahu Teala kıyamet günü onu getirir, o teraziye kor. İnnallâhe latifun habir. Allahu Teala her şeyden, en ince şeylerden haberdardır. Allahu Teala öyle bir Allah'tır. Ya büneyye ekimis salah, oğlum namazını ikame et. Bu kulluk ödevidir.
Allah'a kul olma bilincinde olan bir insanın yapması gereken bir ibadettir. Ekimis salâ, namazı ayakta tutmak, namaz kılmak. Ve'mur bil ma'rufi venhe anil münker. İnsanlara iyiliği anlat, kötülükten sakındır. Bu toplumsal bir görevdir. Vasbir, sabret. Çünkü bunları yaptığın zaman, hakkıyla ifade ettiğin zaman belki bu uğurda başına sıkıntılar gelecek. Sen sabret. Ma asabek. Vasbir ala ma asabek. Başına gelen sıkıntılara karşı sabret. İnne zâlike min azmil umur. Şüphesiz ki bunlar namaz kılmak, insanlara iyiliği anlatmak, kötülükten sakındırmak ve bu uğurda sabırlı olmak azmedilmeye değer işlerdendir. Ve la tusair hatteke linnas ve la temşi fil ardı meraha. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. İnnallâhe la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Çünkü Allahu Teala böbürlenen, kibirlenen kimseyi sevmez. Zaten hiç kimse sevmez. Ne Allah sever, ne kul sever. Allah-u Teala bizleri kibir belasından uzak eylesin. Sohbetimi Lokman Aleyhisselam'dan rivayet edilen şu nasihatle bitiriyorum. Şöyle söylüyor evladına: evladım, namazda iken gönlünü, insanlar arasında iken dilini, yemekte iken elini ve başkasının evinde ise gözünü muhafaza et ki kurtuluşa eresin. Allah-u Teala bizleri kurtuluşa eren kullarından eylesin. Vesselamu ala men ittebe'al huda.